Şu an Göynük'ün Gürcüler Konağı'ndayız. Burası ziyarete yeni açılmış. Şu an için ziyaret ücretsiz. Burayı ilk gezenlerdeniz. Mahzeni de sayarsak 3 katlı bir yer burası. Bir nevi geçmişe dair eşyaların bulunduğu, yörenin kıyafetlerinin bulunduğu bir yer. Yöresel kıyafetler,
Burası gelin ve damat odası. Burası da cin dolabı. Burada gelinle banyosu.
Banyosu burada.
Yani gelin
klasik bir eski konak.
sadece burada abdest almak için kullanıldıkları bir banyo. Bir de bohçamız yine gelinin gelin bohçası, damat bohçası olur.
Kendi bohçasında.
Üzerinde kurdelesi bağlı olur ve damat gelmeden bütün bu kurdeleler, düğümler çözülür.
Çözülür.
Önce.